Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle Xbox Series S modelinin kutu açılışını yapacağız. Şimdi arkadaşlar, ee, kutusunu ilk defa açalım sizinle, gelin. Şimdi şurada bir etiket kısmı var. Şöyle kaldırabiliyorsunuz, hatta bıçak falan ben getirmiştim ama büyük ihtimal lazım olmayacak. Çünkü buradan böyle açmamız için kolaylık yapmışlar. Bunu böyle açtığımız zaman buradan serbest kalıyor. Başka bir şey tutuyor mu diye bakıyorum. Evet arkadaşlar, şu aşağıdaki bantı açtıktan sonra yandaki diğer bantları bu sefer bıçak yardımıyla açıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi zaten o saatten sonra şöyle konsolu çevirelim. Gördüğünüz gibi konsol serbest kalıyor. Konsol bayağı bir küçükmüş yalnız. Ya PlayStation dört ile vesaire kıyaslanmayacak kadar küçük. Birazdan PlayStation dört Pro modeli üstüne de koyup gösteririm arkadaşlar ben size ama yani gördüğünüz gibi Xbox'ın kutusu bayağı bir küçükmüş. Bu her yere taşınabilecek bir boyutta. Şöyle bakın. Elimle bakın boyutuna. Şöyle bir buçuk elim anca yani. Gayet ufak. Evet arkadaşlar, videoyu burada kesiyorum. Ee, Series S ile PlayStation dört Pro'nun boyut farkını göstermek istiyorum size. Bakın. İki tane Series S, bir tane P S dört Pro boyutunda. Yani çok ciddi bir boyut avantajı var. Bakın yüksekliklerine kıyaslarsak şu şekilde. Aynılar arkadaşlar. Gerçekten boyutu bayağı bir küçük. Kollarını kıyaslarsak eğer de kol tutuş hissiyatı bunun mesela çok hafif. Ama bu elde ağırlık daha böyle bir premium hissettiriyor, öyle söyleyeyim size ya. Ha, tetiklerinin titreşimli olması örneğin yarış oyunlarında vesaire gerçekten çok daha güzel arkadaşlar. Yani yeni nesil bir konsol kullandığınızı size sonuna kadar hissettiriyor. Örneğin Series S mi P S beş mi veya Series X mi P S beş mi diye düşünüyorsanız, yani bana sorarsanız şu an P S beş fiyatını hiç hak etmiyor. Yani o paraları vermektense örneğin bir tane on bin liraya bundan alıp yanına da, e, bir tane P S dört Pro alırsanız en azından şöyle söyleyeyim, P S beş parasına hem elinizde bir tane P S dört Pro'nuz olur hem de Series S'iniz olur. Yani bence P S beş gidip almaktansa hem geri uyumluluğu olduğu için Series S'i kullanırsınız ve yeni nesil bundan, yani iki bin yirmi sekiz yılının sonbaharına kadar zaten Xbox yeni nesil konsol çıkarmayacağını söyledi. Yani iki bin yirmi sekiz hatta iki bin otuz yılına kadar sorunsuz bu konsolu kullanırsınız. PlayStation ekskluzivlerinde oynamak istiyorsanız dördünüzden devam edersiniz. Zaten biliyorsunuz ciddi bir oyun kütüphanesi var iki bin on üçten beri. Hayatımızda olan bir cihaz PlayStation dört. Tabi bu Pro modeli sonradan iki bin on altı yılında çıkmıştı bunlar. Ama yani normal P S dört de alabilirsiniz. İlla Pro almak zorunda değilsiniz. Onun harici benim yani P S dört ile ve Series S ile ilgili Bahsedeceklerim bu şekildeydi. Kutu açılış videomuzu tamamlayıp videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun harici bakalım kutunun içinden ne çıkacak. Ya gördüğünüz gibi tanıtımı. Harici olarak bakalım. Şu kısımda kontrolcüsü çıkıyor. Bu kontrolcünün tek kötü yanı bana sorarsanız eğer, e, pilli olması, kumandanın pilli olması bence birazcık kötü bir özellik. Çünkü ben yıllarca PlayStation kullandığım için şarj edip kullanmaya çok alıştım. Ya bu kumandanın en büyük eksisi bana sorarsanız pilli olması. Onun harici ergonomisi mesela çok rahat geldi şu an bana. Çok hafif geldi. P S dört kontrolcüsünden sonra gayet başarılı. Direkt elinize özel yapılmış gibi hissettiriyor. İçinden Duracell iki tane pil çıkıyor. Pilleri de göstereyim size. Merak edenler olacaktır. Şöyle açalım. İki tane kalem pil. Yeni nitelendirdiğimiz pillerden çıkıyor. Onun harici H D M I kablosu. Çok zaten aşina olduğunuz bir şey. Ve güç adaptörü çıkıyor. Harici olarak başka bir de bilgilendirmeleri çıkıyor arkadaşlar. Onun harici kutusu gayet basit. Yani fazla bir içerik yok ama zaten insanın daha fazla bir şeye de ihtiyacı da yok. O yüzden kutuyu şöyle bırakalım. Şimdi makinamızı tekrar alalım. Makinamızı açalım. Buradan böyle bantları var. Şu şekilde. Şuradan da tutanlar var. Zaten bunu atacağız. İşimize yarayacak bir şey olmadığı için. Tabii yurt dışından getirip hani ikinci el olarak değil de sıfır olarak satmayı düşünüyorsanız sadece buna ver, zarar vermeden açmaya çalışın. Onun harici konsol gördüğünüz gibi bu şekilde. Girişleri, Ethernet kablosu, iki tane U S B yapmışlar, H D M I çıkışı, beş yüz on iki gigabayt hafızaya sahip olması. Buradan bu hafızayı yükseltebiliyorsunuz. Burada da güç çıkış yeri var. Ama konsol acayip hoşuma gitti şu an. Gerçekten küçükmüş. Evet arkadaşlar, kutu açılışımız bu şekildeydi. Kısa. Benim Xbox'ın kutu açılışı ile ilgili size göstermek istediklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi.